Dit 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 dit. Hadi bakalım. Kas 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 kas. Kas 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 kas. Ah. <clears throat> Bir bitmedi lan. O ne lan? Neyse ya, ben meraktan çatlayacağım. Bir tane de şey yaparım. Şunları at bir. Bunları atmam gerekiyor. Aşağıda büyük ihtimalle bir sürü nedir onlar? Materyal elde edeceğiz. Ne yapacaktım? Evet. 2 tane falan kılıç yapacağım. Evet, artık gidebiliriz. Haydi bismillah. Dedik. Oh.
Oh yes. Arkadaşlar çok mutluyum, elmasım oldu. Lan. Arkadaşlar korkuyorum. Anne. Nereye açıldı arkadaşlar ya? Evet arkadaşlar. Oh, ev. Ev mi? Yağmur yağıyor. Arkadaşlar elmasımız oldu. Din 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 din. Yaşasın, elmasımız oldu arkadaşlar. Elmasımız bol olsun demek isterdim ama dediğim gibi hiç böyle laf çalmayı sevmem. Ege ile Minecraft oynuyoruz falan. Öyle. Evet. Laf çalma. Ben Ege'nin lafını niye çalayım arkadaşlar? Bu arada Farid Osman yani Ege ile Minecraft oynuyoruz bu. Onu da takip ediyorum. Ediyorum hatta. Ediyorum. <clears throat> Evet, şunları bir gır gır gır. Şunları bir gırayım. Hoppa. Bu arada arkadaşlar sanırsam Dead Island elime geldi. Gelecek. Ama kesin değil. Emin değilim. Alabilirim. Emin değilim yani. Belki alırım.
Kurmada da bir problem çıkarmazsam aldıktan sonra. Yani hatırladığım kadarıyla biraz pahalı gibiydi ya. Yani sonuçta dolar ya da euro kullanmıyoruz Türkiye'de. Ya harbi merak ettim arkadaşlar ya. Bura ne ya? Uğur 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 duvara. Arkadaşlar bayağı bir şey çıktı ya. At şunu. Bu arada memnun musunuz? 2 video oldu da biliyorum ama hatta 3. olabilir bu. Devam edelim. Kaz. Kaz, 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 kaz. Gece mi oldu? Ha, uç zannettim. Koy. Koy, koy, koy. Neyse, bugünlük bu kadar.